Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Koza grubu şirketlerinin 3 aylık bilançolarını değerlendireceğiz. İlk şirketimiz İpeke. İpeke 2020 3 aylık bilançosunda net karını 80 milyon 491 bin TL olarak açıklamıştı. 2021 3 aylığında ise net karını yaklaşık olarak %150'ye yakın %130 civarında artırarak 180 milyon 370 milyon TL açıkladı. Çok güzel bir net kar açıklamış. Satışlarına baktığımızda 2020 3 aylık dönemde satışları 716 milyon 727 bin TL idi. 2021 3 aylık dönemde ise satışlarını da artırarak 879 milyon 371 bin TL'ye yükseltmiş. Burada da gayet güzel bir artış görünmekte. FAVÖK'üne baktığımızda 2023 aylığındaki FAVÖK'ü 406 milyon 165 bin TL idi. 2021 3 aylığında FAVÖK'ünde küçük bir artış olmuş ama yine de pozitif. 413 milyon 305 bin TL'ye yükseltmiş. Varlıklarına baktığımızda ise dönem varlıklarını 2020 yıl sonu itibariyle 7 milyar 10 milyon 863 bin TL olarak açıklamıştı. 2021 3 aylığında yani Ocak, Şubat, Mart döneminde dönem varlıklarını artırarak 7 milyar 797 milyon 907 bin TL'ye çıkartmış. Burada da gayet güzel bir artış görülmekte. Duran varlıklarına baktığımızda duran varlıkları 2020 yıl sonu itibariyle 1 milyar 624 milyon 940 bin TL idi. 2021 3 aylığında duran varlıklarını da artırarak 1 milyar 723 milyon 956 bin TL'ye çıkartmış. Gayet güzel bir oran görülmekte burada da. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarında da artış görülmekte. 2020 yıl sonu itibariyle öz kaynaklarını 1 milyar 479 milyon 148 bin TL olarak açıklamıştı. 2021 3 aylık döneminde ise bu rakamı 1 milyar 658 milyon 423 bin TL'ye yükselterek öz kaynaklarını da artırmayı başarmış ve güzel bir oranda da artırmış. İpek Enerji'nin bilançosu gayet güzel gelmiş arkadaşlar. Koza grubu şirketlerinden ikinci şirketimiz ise Kozal. Kozal'ın 3 aylık bilançosuna baktığımızda net karı 2020 3 aylık bilançosunda 393 milyon 738 bin TL idi. Bu rakamı 2021 3 aylık dönemde 661 milyon 973 bin TL olarak net karını açıklamayı başarmış. Gayet güzel bir artış var net karında. Yine satışlarına baktığımızda satışlarında da 2020 3 aylık dönemde 695 milyon 593 bin TL olarak açıklamıştı. 2021 3 aylık dönemde satışlarını da artırarak 848 milyon 798 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. FAVÖK'üne baktığımızda FAVÖK'ünde düşüş görülmekte. 2023 aylık döneminde 417 milyon 377 bin TL olan FAVÖK'ünü 2021 3 aylık dönemde 413 milyon 179 bin TL'ye düşürmüş. Burası için negatif diyebiliriz arkadaşlar. Varlıklarına baktığımızda ise varlık değişimlerine dönem varlıkları 2020 yıl sonu itibariyle 6 milyar 408 milyon 428 bin TL idi. 2021 3 aylık dönemde dönem varlıklarını 7 milyar 190 milyon 382 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Dönem varlıklar anlamında gayet güzel. Duran varlık artışına baktığımızda burada da artış görülmekte. 2020 12 aylık döneminde Kozal duran varlıkları 1 milyar 972 milyon 554 bin TL idi. 2021 3 aylık dönemde ise bu rakamı 2 milyar 22 milyon 102 bin TL'ye çıkartmayı başarmış arkadaşlar. Duran varlıklarında da artış görülmekte. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarında da artış var. 2020 yıl sonu itibariyle 7 milyar 563 milyon 632 bin TL olan öz kaynaklarını 2021 3 aylık dönemde 8 milyar 222 milyon 772 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Yani genel olarak bilançoya baktığımız zaman satışlarda artış görülmekte. FAVÖK'te düşüş var. Tek negatif gördüğüm burası. Bunun dışında net dönem karını artırmış. Dönem varlıklarında artış var. Duran varlıklarında artış var. Öz kaynaklarında artış var. Kozal'ın bilançosuna genel olarak baktığımızda FAVÖK'ünün eksi olması haricinde diğer veriler gayet güzel arkadaşlar. Koza grubunun 3. şirketi olan Koza A'ya baktığımızda ise 3 aylık bilançosunda yine gayet güzel bir bilanço açıklamış Koza A'da. Net karı 2020 3 aylık döneminde 153 milyon 940 bin TL idi. Bu rakamı 2021 3 aylık dönemde 342 milyon 668 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Gayet güzel bir kar açıklamış. %100'ün üzerinde net karı mevcut Koza A'nın. Gayet başarılı. Satışlarına baktığımızda ise 2023 aylık döneminde Koza A'nın satışları 715 milyon 945 bin TL idi. 2021 3 aylığında yine satışlarını da artırarak 877 milyon 324 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Gayet güzel. Satışlardaki artış da güzel. FAVÖK'üne baktığımızda FAVÖK'ü 2023 aylık dönemde 402 milyon 775 bin TL idi. 2021 3 aylık döneminde ise bu rakamı 409 milyon 679 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Küçük bir artış var ama en azından pozitif. Varlıklarına baktığımızda ise arkadaşlar Koza A'nın dönem varlıkları 2020 yıl sonu itibariyle 7 milyar 6 milyon 421 bin TL idi. Bu dönem varlıklarını 2021 3 aylık döneminde yani Ocak, Şubat, Mart aylarında 7 milyar 790 milyon 797 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Yani dönem varlıklarına baktığımızda %10'un üzerinde artış görülmekte nakit ve nakit benzeri varlıklarda. Duran varlıklarına baktığımızda ise duran varlıklarında da artış görülmekte. 2020 yıl sonu itibariyle 1 milyar 630 milyon 860 bin TL olan duran varlıklarını 2021 3 aylık dönemde 1 milyar 731 milyon 216 bin TL'ye yükseltmiş. Duran varlıklarında da artış görülmekte. Bu da gayet güzel. Öz kaynaklarına baktığımızda ise öz kaynaklarında da artış görülmekte arkadaşlar. 2020 yıl sonu itibariyle öz kaynakları 3 milyar 571 milyon 42 bin TL idi.
Bu rakamı 3 aylık dönemde 2021 3 aylık döneminde 3 milyar 912 milyon 447 bin TL'ye yükseltmeyi başarmış. Genel olarak Kozaa'nın bilançosuna baktığımızda net dönem karını %100'ün üzerinde artırmış. Gayet başarılı. Satışlarında gayet güzel bir artış görülmekte. Favöküne baktığımızda küçük miktarda bir artış var ama yine de pozitif. Varlıklarına baktığımızda varlık artışları da gayet güzel. Dönem varlıklarını artırmış, duran varlıklarını artırmış. Yine aynı şekilde öz kaynaklarını artırmış. Kozaa'nın fiyat kazanç oranı 5,92. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 1,35. Yine aynı şekilde Kozal'ın fiyat kazanç oranına baktığımızda 7,93. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda Kozal'ın 2 görülmekte. Bu da gayet güzel. İpek Enerji'ye baktığımızda İpeke'nin fiyat kazanç oranı 6,92. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda ise 1,93 görülmekte. Yine İpeke'nin de piyasa değeri bölü defter değeri artı fiyat kazanç oranına baktığımızda rakamlar cazip görülmekte arkadaşlar. Arkadaşlar genel olarak Koza grubu şirketlerine baktığımızda ilk 3 aylık dönemde gayet güzel, gayet başarılı bilanço açıklamışlar. Bundan sonraki dönemde de karlılıkları ve satışları ve diğer değerleri artmaya devam eder inşallah. Koza grubu şirketleri bilançoları ile ilgili benim bugün paylaşabileceklerim kısaca bu kadar. Bilançolar geldikçe karlı, büyüyen şirketleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, bol kazançlı güzel günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.